Kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Edgar'ı ikinci kere 1000 kupa yapmaya çalışıyoruz. Video 2. Yani part 2 gibi düşünebilirsiniz. Bu sefer yanımda abim yok. Tek başıma yapacağım bu işi. Ve lafı uzatmadan videomuza geçelim. Arkadaşlar bu arada kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Bunları yaptıysanız bir de bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü yeni gelen videolardan ilk siz haberdar olmak için bildirimleri açın. Hadi başlayalım. İnşallah zorlayıcı adam çıkmaz. Yoksa bayağı zorlar bu iş bizi. Ve bu da kötü olur. Çok kötü bir şey. Benim yanımda Shelly.
I could do this if I wanted to.
Evet. İnşallah bu tur kazanırız. Yoksa yapacak bir şey yok. O Shelly iyi oynuyor herhalde.
Leave me alone.
Oy, 400. Oy Shelly canım adamsın. Oha, ne ara hesaplaşma? Shelly kolay oldu bu tur herhalde. Çok kolay olacak. Yani benziyor. Ne diyorum ben? O kal. Bekle. Küt. Atladım. Ağlama. Ay. Hadi dur.
Don't look at me.
Ne yapıyorsun? Allah. Samet ne yaptın sen?
Get away from me.
Evet, işaretimizi atalım. Ağlamayın ağlamayın hadi. Hadi ağlamayın ağlamayın. <laughs> Tekrar ediyoruz tabii ki. Şey tekrar çek. Oo adam. Adam. Shelly kadar adamını görmedim. Bir de çıkıyormuş var ya, ne pis şerefsiz olurum bu arada. <laughs> Zor etmedi beni. Arkadaşlar bu arada oyunda en gıcık olduğunuz karakter ne?
I could do this if I wanted to.
Benim en gıcık olduğum karakter şu yeni gelen karakter vardı ya, neydi adı? Ve şeydi. Şehit ve Şehit ya öf konuşabilsem. Şehit ve şeyden nefret ediyorum.
Şey ve yeni gelen karakter acayip kötü karakter. En sevmediğim ve hiç ama hiç oynamayacağım karakterlerden. Ama ne hikmetse açık karakterlerim yok. Kaç. Uf. Oy adam yokmuş. Lan şu canım da bir yenilse. Koş Vestel kumanda.
Leave me alone.
Abi. Abi geldiler abi. Abi geldiler. Hay Allah belanı versin ya. Aa Shelly'yi de yediler. Neyse devam. Yapacak bir şey yok. Abilere selam. Çatışmaya devam. Tekrar öyle olur öyle şeyler. Uy, adamın dibi. Arkadaşlar Roblox kanalı açtık. Brawl Stars videosu atıyoruz. Ne hikmetse. <laughs> Neyse değiştirdim daha kapak fotoğrafını. Böyle böyle devam. Oha. Oha.
This is so lame.
Oh my god. Oh my gosh. Abo. Aa gerçeği buldum. Vestel kumanda geliyor. Sık arkana. Fantastico. Hele böyle oğlum, yaktım çirazı.
This is so unfair.
Kaç kaç şöyle kaç. Şöyle kaç şöyle. Şöyle. Şöyle gastasın. Of. Canlı yayayım Shelly senin.
I could do this if I wanted to.
Ay altıma ettim. Aha. Aha Shelly'yi yediler.
Leave me alone.
Aha Shelly. Allah belanı versin.
I could do this if I wanted to.
Şeyi sattım. Şey şu anda arkamdan nasıl sövüyordur. Neyse devam.
Yüzümü göstermiş miydi? Yok, yüzümü göstermedim değil mi? Diğer hesabımda gösterdim. Arkadaşlar eğer
I could do this if I wanted to.
10 abone olursam yeni video geliyor. Yüzümün gösterdiğim bir video gelecek. Yüzümü görmek istiyorsanız 10 like. 10 like'ımızı alırım beyler.
Get away from me!
Yüzümün şeyi. Oha! Max'i de yapmayı düşünüyorum 50 lira.
Leave me alone!
Abo. Allah Allah. Kaç. Mortis, Mortis kaç, Mortis kaç. Tam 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 birbirlerini aldılar. Oynarsan alırsın. Kaç? 4 3 2 1 2 1 2 1 2 1.
I could do this if I wanted to.
Abo. İnşallah biz oynamazlar. Allah.
Leave me alone!
Bu arada arkadaşlar bende olan karakterleri göstereceğim, ona göre sizden hangi karakteri 1000 kupa yapayım yapmayacağımı size sorabilirim. Yani siz derseniz tabii ki de yapacağım yani.
Leave me.
Abo. <laughs> Arkadaşlar benim bir hayalim var. İnşallah gerçekleştirebiliriz. Ben küçüklüğümden beri yani 6-7 yaşımdan beri ünlü olmayı acayip fazla istiyorum.
This is so lame.
Allah inşallah nasip eder, o günleri de gösterir. Ki.
Leave me alone!
Ha, dikkat. Bekle. Harbi yesin herkes kanka kendine. Herkes yesin birbirini. Oo, şurada bir yerde var. Bak böyle bekliyorum ben burada. Son iki kişi kalana kadar. Son iki takım. Abi canım yok.
Leave me alone!
Tamam lazım. Bakın lazım. Ha siktir. Ha siktir. Hayır, son iki kişi kaldı. Hayır. Hayır. Hayır, Allah belanı versin ya. Neyse tekrar. Tekrar veriyoruz. 720 kupa 36 rank. Devam ki. Çok sıcak. Bu o kadar sıcak ki yani. Eğer arka 20 like'ta yani
This is so lame.
Erzincan vlog gelecek 20 like olursam. Erzincan vlog'da da 5-10 like gelsin. Sonra tekrar BS'ye devam.
Leave me alone!
Leave me alone.
Kaç. Kaçtım. Kaçtım diyorum, inşallah ölmezsin diyeceğim. Lafımın üstüne öldü.
Leave me alone.
Hayır, bombacı mülayim. Ben bombacı mülayim diyorum. Çok çok çok. Ya yeter bir konuşursam.
I could do this if I wanted to.
Çok toksik oynuyorlar. O canım çok sıkıyor. Nasıl lan? Bir dakika. Ha? <laughs> Neyse alabilir. Belki hata vermiştir oyun. Arkadaşlar şu anlık oturduğum şehirde hava 40 derece. Yanıyoruz, burası cehennem kardeşim. Arkadaşlar
I could do this if I wanted to.
Cehennem burası. Bu arada arkadaşlar en son bıraktığım videoda 34 ranktım. Video dışı kastım. Yani sakın video çekip de yollamadığımı düşünmeyin.
Get away from me.
Şu anlık. Arkadaşlar devam ediyoruz. Abi ortaya atlasam var ya, önüme gelse harbi öldürürüm. Aslı. Erzincan vlog da bayağı güzel olacak. Tam döndü. Abo. 9 mantar tavuğu. Abo. Lan hani takımdaki eşek. Sattı arkadaşım ya. O ne lan? <laughs> Abo.
Leave me alone.
Oy. Normalde sana uğraşıyorum. Kardeşim. Arkadaşlar.
I could do this if I wanted to.
Yani zorlanmaya başladım. Gerçek. İsterseniz Surge'ü de yapabilirim 1000 kupa. Çünkü o da hazırda 33 ranktayken. Bu ilk 50 bin 50 rank 50 kademelik oyuncu karakterim olacak. Yani Param yetmiyor, bilgisayar alacağım. Para yok. Money yok. Maalesef.
This is so lame.
Ama money'm olsa size daha iyi video çekmek için daha iyi ekipmanlar almayı düşünüyorum. İşte para yetmiyor. Para yok. Para yok. 10 like'ta yüzümü göstereceğim. 20 ay, like diyorum. 10 bin, 10 bin.
Get away from me.
Ya 10 bin diyorum işte. 10 abonede yüzümü göstereceğim. 20 abonede Erzincan vlog. O da tabi zorlayacak.
Get away from me.
Ölme. Kafana tüküreyim senin var ya. Yürü git. Şey. Bu arada arkadaşlar en sevdiğiniz karakter ne? Benim en sevdiğim karakter şu anlık Edgar. Ona 50 rank yapmaya çalışıyorum 50 kademe.
I could do this if I wanted to.
O yüzden. Surge'ü de seviyorum. Surge seviyorum.
Get away from me.
Oğlum öldüm öldüm. Yardıma gelir insan. Ha, o da öldü. Aha eş almış onu. Onun eşi var. Eş gebert onu eş. Eş gebert eş kim onu? Onu gebertirsin.
Get away from me.
Allah. Oo helal olsun eş. Eş beni gebertme, beni gebertme, beni gebertme. Lan kaç lan. Eşek. Sana niye ölüyorum? Yemin ediyorum malsın. Sen malsın. Fantastico. Gune civa gune civa de tazavvet. Asu ve su ve Oha adamın canına bak 20. <laughs>
Leave me alone.
Dur. Kaçmazsan bittin. Oo, adamsın eş. Adamsın. Adamsın. Ama beni öldürme işte. Beni öldürme. Kaç. Canım ya.
Allah! Git kanka. Boş yer alan öl daha iyidir. Neyse. En azından ikinci olduk. Artı 7 kupa cepteyiz. Neyse tekrar vere vere böyle yapacağız. Bu arada arkadaşlar yayın gelmesini istiyorsanız bu videoya 5 like gelsin, yayın geliyor direkt. Yayın nasıl açılıyor onu bile bilmiyorum daha yayın açacağım.
I could do this if I wanted to.
Ama öğrenirim sizin. Yayın açmayı bile öğrenirim sizin için. Mega Spor kumbarası. Oy.
Lol.
Wow. And and down. O zaman siz hepiniz eşref. Tek.
Get away from me.
Kara üzerime ağzına tüküreyim. Adamın üstüne atlamışım, haberim yok. Kaç Mortis kaç. Güvendim dağlara tutanların karsınlar güvendim. Sen kaldın.
I could do this if I wanted to.
İçinde ben yandım. Aşkına geleyim sen kaldın. İçimde bir yerdesin. Tam burası boş, ben burada bekliyorum kardeşim. Hayırlı işler aslında cümleler. Allah.
Get away from me.
Ağzına tükürdüğümün emek ağrısı. Bir mermi vurdu hemen öldük. Ama olacağı buydu zaten, belliydi abi. Çilip kaç, çilip kaç, çilip kaç. Şabet Suri kaç, Şabet Suri kaç. Adam karizma, yemin ediyorum karizma.
I could do this if I wanted to.
Kafayı yiyorsun, o derece karizma.
Get away from me.
Aha. Bu kara geceler üzerime. Arkadaşlar köyde bir arkadaşım var. Ya daha doğrusu Osman. Lakabı da çağırdığım kızlar neredeler? <laughs> Nasıl lakap diyeceğini biliyorum. Bunu tahmin edebiliyorum. Çünkü kendisi boş yerlerde okudu. Bunu söylememişim. Keşke falan olur. Kötü olur. İşte arkadaşlar. Lakabın neden şey olduğunu söyleyeyim mi? O yaşta sevgilisi oldu. Çocuk daha 7 yaşında.
I could do this if I wanted to.
Yoruldu Bu sefer yapmayı deneyeceğim arkadaşlar.
Get away from me!
Kaç. Öldüm. Ölmedim. Hele bir yakalayayım seni. Bugün niye abim yok? Size onu kanıtlayabilirim. Çünkü abim babamdan çalışmaya gitti.
Get away from me!
Bu da beni izliyor. Çünkü size daha iyi video çekmek için, daha kolay rank kasabilmek için. Bu arada Erzincan vlog gelsin mi? İster misiniz?
Get away from me!
Diyecektim ki Allah'tan reflekslerim iyi. Yoksa sen de yaptım. Adam mermi içinden geçiyor gidiyor ya. Kafayı yersin.
Get away from me!
Ah, hayır. Ben de ben.
So unfair!
Oha. Kötü. Bizi mahvetti. Yok ben de medkit. <laughs> Bu arada arkadaşlar hangi takımlısınız yorumlara yazmayı unutmayın. O kadar sıcak ki.
I could do this if I wanted to.
Anlatamadım derecede. O yüzden saçlarımı kestirdim.
Get away from me!
Hava sıcak esmiyor, klima da kesmiyor. Bir çıkarım dolaptan başka yapmıyorum.
Okay. Challenge accepted. Leave me alone.
Ay Felix gibi senin ağzına tüküreyim. Kaç, kaç. Adamın ismi Kaşarlı Pide. Demek ki pide çok fazla seviyor. O kadar sıcak. Çok sıcak. Normalde çıkar ağzına sıçardım la. Hadi devam.
Felix bende de var. Abo. Abo tam. Arkadaşlar döndüğüm için gittim ben. En iyisini yaptım bence. Dudağım şişti. Az önce telefonu dudağıma düşürdüm mal gibi.
This is so lame.
Büyük ihtimalle havuza giderim yarın. Çok sıcak. Size video çekebilmek için 32 derecenin altında 38 derecede video çekmek için evdeyim şu anda.
Alone.
Ya Nürüz çok sıcak ya. O ne böyle neyi sabırsızlıkla bekliyorum. Benim tek bir hayalim var. O da ünlü biri olmak.
Lol.
Dostlar bir sorun olmuştu. Videoya devam edemedim. Kayıt kapanmış. Ben sonra fark ettim.
Alone.
Fark ettiğimde Allahu Ekber. Ha tutturdu yine evladı şerefsiz. Evet, devam edeceğiz, yapacak bir şey yok. Mustafa yapacağım Edgar'ı. Osman. Yarın kızlar nerede lan? Biz Beşiktaşlı, onlar Caddebostan, o da çocuklar. Ver bana Osman, hadi gelip arabama binsin kızlar.
I could do this if I wanted to.
Arabada bluetooth'um yok ama kızlar arabanın kusuruna bakma. Acayip sıcak. O kadar terledim ki. Aga be. Ne kutular. Ben bir ara bıraktım oynamayı, kutular gitti diye. Kromatik karakterlerden söz çıkarmıştım 2020'de. Havalara uçmuştum. Of, şarjım da. Dostlar.
Swamp Croc is ready to rock.
Hava o kadar
Forgive my intrusion.
yanıyor ki.
I Mean no harm.
Mis çıkar. Ha, yedim seni. Hadi sen mi amansın ben mi? Ağladı hadi hadi ağlama hadi. Hadi ağlama. Ezik.
Look at me.
Arkadaşlar benim televizyon çalıştırdığı çok kötü. Ses acayip bir kötü.
I could do this if I wanted to.
Oo, 4 kupa kasmışız. Arkadaşlar hemen şarjı alıp geliyorum. Tak.